Tohumu ektiydim. Olmuş.
Dedemin ekobüsü bu.
Şey çiçek. Meyvesi yok. Döktü meyvesini. Bir tane ondan alırsın. Bir tane ondan alırsın. Ha erikleri ye. Erik çok şifalı.
Dedemin ekobüsü bu.
Ha.
Hı hı. Şimdi anneanneme geldik. Anneanneme sürpriz yapacağım. Her yer kelebek ha. Feriz'de de öyleydi. Eve çıkalım gel. Anneannem evdedir. Burası dayımın evi. Burası anneannemin. Köyde anneannem yaşıyor. Ay ne öyle. Evdeler. Kabak mı?
Ha. Annenlere al al alın alın. Onlar da almıyorlar.
Evet.
Bak, çok güzel ama şeyde kaldı. Cevizlerin altında kaldı.
Uh anneanne kocaman olmuş ha.
Yok.
Bildiğin koca bir ağaç. Ha o değilmiş, buymuş.
O Amasya. Elma.
Ne elması?
Amasya.
Ha, Amasya elması şurada.
Hı hı.
Bu ceviz.
Bunlar mı?
Ha, o Amasya. Hı.
İlaçlı mı elmalar?
Tatlı o.
Ha?
Bu da tatlı. Hı hı.
Anneannem yiyor. Ye. İlaçlı değil değil mi anneanne? Anneanne. Elmalar ilaçlı değil değil mi?
Yok yok ilaçlı değil.
Bak anneannem aynı annem gibi değil mi? Konuşma tarzı falan.
Anne anne annen gibi.
Hı hı. Yüzleri de benziyor.
Bu da ak erik yavrum. Tam yeme zamanı.
Ha evet çok güzel anneanne.
Dökülmüş bak dibine.
Çok tepede.
Hmm. Anca merdivenle alacaksınız.
Evet.
Hı. Çek al.
Al anneanne.
Ye sen ye. Ye.
Sen de ye.
Ye sen ben yiyorum oğlum.
Al al anne.
Anneanne yesene be.
Aha.
Al cebine koy.
Yesene alırım şunları. Götürmüş artık.
Tutsana yiyeyim.
O sallandı.
Dikkat et de şey ezilmesin cebine.
Bir de orada siyahı var ama o da şeyin altında kaldı çok. Var gene tepesinde dolu.
Var ya.
Hmm, çok güzel.
Buraya bir tane şezlong sersen de bütün gün uyuyacağım burada.
Zeleka. Hı? Hı hı. Hamak.
Öyle mi?
Burayı Zeynep çok seviyor.
Hı hı. Çok güzel.
Gölgeler çok güzel.
Gözleri kapatma.
Ha, Enişte baklavacı olunca
<laughs>
İşte buraya sereceksin. Tamam.
fındık toplayın deyin. Fındıklardan alın.
Versene şeyiniz.
Gördün mü hiç fındık dalında?
Ha?
Fındık gördün mü dalında? Gördün değil mi? Var mı sizin oralarda?
Var. Babaannemin bahçesinde var bile.
Ha.
Hı hı.
Gölgede kaldılar da fazla veremiyorlar. Akasyaları kes de diyorum dedene.
Hı hı.
Fındıklar açılsın.
Bizim eskiden köyde dedemin aşırı büyük şeyleri vardı, bir ceviz ağaçları.
Ha.
Şu kadardı şey gövdeleri.
Onlar eskidir.
Eski. Bir tanesini en son amcam evini yaparken kesti.
Ha.
Evet.
Bizim öbür tarladakiler ve büyükler de var. Hadi gidelim mi?
Hı hı, gidelim anneanne.
Var mı fındık?
Hı hı, al istiyorsan.
Var var, toplamadı deden ta onları. Var mı tepelerinde? Vardır.
Gitme gitme, bulur anneanne o. Gel.
Bulamıyor.
<laughs> Bulamıyor. Bulur bulur gel. Yorulacağım.
Bu da acı firması gitmiş. Bak tohum şeylerinden gitti herhalde.
He.
Ha. Yok mu? Ta toplamadı onlar deden. Topladı onu.
Ama buradaki cevizler de oldu
Aman dikkat et ha, ısırgan otları dalar seni.
Biliyor musun?
Bu fındıkların şeyini baban getirdi şeyden.
Hı, aşağıda da var.
Kemaliye'den birisi vermişti.
Fideyi mi?
Öyle etti. İşte
Koyacak yer yok.
gölge olmazsa parça.
İçinde kulak böceği olabilir.
Başka
Heh.
Hı.
Dökülmüşler. Sivri fındıklar dökülüyor. Tavada.
Isırgan otu.
Isırgan değil ki o da.
Isırgan anneanne bak şu.
Ha.
Yılanlar var mı burada?
Hı hı.
Ha.
Yılan.
Buranın vardır ama Şey,
Kabarıyorum.
hiç görmedim ya.
Bizim orada çok var ya.
Hiç görmedim. Gör.
Mümkünatı yok. Bunları kesiyorlar. Sonra makineye
He? Tamam dede, söylüyorum ben. Enis camiye gidiyorlar hadi.
Gidiyor mu?
Hı hı.
İşte.
Sepete at onları da.
He?
Sepete koy anneannemin. Rize gibi kokuyor. Ay.
Korkuyor mu?
Yılandan korkuyorum kız.
Yılandan ben de korkarım ama yok.
Kaç. Koş. Dur şöyle görünen yerden gidelim anneanne. Ya varsa? Düşünsene paçamdan girdi. Allah korusun.
Allah korusun. Paçamdan giren şey gibi.
<laughs> Girer mi girer aşağı.
Bunlar da şey fıstığı.
Hı?
Antep fıstığı.
Oh, verdi mi?
Vermedi ta. Fide geçen sene getirdi Ahmet.
Ha.
Ha, istedi. Her şeylerde var bak.
Maşallah bayağı da dökmüşler anneanne.
Hı, topuzum kaldı önceki gün.
Dön bana bir önünü. Ha, atmışsın, yaprak vardı.
Hmm. Tarla bereketi yavrum bak.
Hı?
Tarla bereketi.
Tabii.
Ondan olsun, ondan olsun.
Dedem almış kovayı.
Hı.
Bunları mı veriyorsun anneanne koyunlara?
Ha. İçiyor.
Bir de su mu? Olursun. Bu kadar güzel bahçelere. Ne güzel açmış. Şuna bak mübarek.
Hmm. Dolama ektiydim. Olmuş.
Ha.
Ha.
İyi de vardı burada, kestiler mi? Ah.
Kestik.
Ha, nar var bak.
Ha, bunlar da. Yük gibiydi tepesi şey çiçek. Meyvesi yok. Döktü meyvesini.
Ne güzel her yer anneanne. Yoruldun mu anneanne?
Nereye gidiyorsun?
Bir tane şunları sulayacağım. Bir tane ondan alırsın, bir tane ondan alırsın. Ha erikleri ye. Erik çok şifalıymış çocuk.
Hı, bir de çok lezzetli anneanne. Çok beğendim tadını.
Bu çok lezzetli olur. Bu şey hortum açalım, hortumdan sulayalım diyorum da şaka.
Hı, daha kolaysa senin için.
Hmm.
Bu yağmur suyu değil mi anneanne?
Ha, ha, yağmur.
Suyun serinliği bana kadar geldi.
Şöyle çocuğum ya, su gibi var mı?
Hı.
Allah susuz bırakmasın yani.
Amin.
En güzel şey su.
Çıktı mı dedem neyiniz?
Onlar gittiler ya.
Neydi bunların adı anneanne? Ortanca.
Ortamda.
Solmuş gariplerim.
Çiçekleri, artık çiçekleri bitti çocuk.
Haşlanmışlardır bu sıcakta. Ondan mı?
Ha,
He, zamanı geçti.
tabii. Bir kere açıyorlar senede.
Evet. Oh, salyangoza bak, güle nasıl yapışmış.
Hani.
Bak şurada. Beyaz gülün altında.